Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel ortamda bulunmak, İsmet İnönü ile ilgili bir şeyler söylemek, onu yad etmek benim için çok önemli. Kıymetli hocalarıma, bizi davet eden, emeği geçen, bu oturumda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İsmet İnönü'nün önce biyografisinden, sonra da iktidar yıllarında hem Başbakanlığında hem Cumhurbaşkanlığında neler yaptığından bahsedeceğim. İstiklal Harbi'nin ünlü komutanı, Lozan Antlaşması'nın mimarı, Cumhuriyetimizin ilk başbakanı ve ikinci Cumhurbaşkanı, demokrasimizin kurucusu, yöneticisi olarak tanıdığımız İsmet İnönü, ülkenin bunalımlı bir döneminde 24 Eylül 1884'te İzmir'de dünyaya gelecek. Başarılı bir öğrencilik yılları var ve Osmanlı Devleti'nin en problemli dönemlerine rastlıyor. Birbirini kovalayan harpler, iç ayaklanmalar, ekonomik ve sosyal durumun her gün biraz daha kötüye gitmesi, bu problemli süreçte yaşayan, büyüyen tüm gençlere olduğu gibi İsmet İnönü'yü de bu sorunların içerisinde, bu sorunlara çare bulmaya yönelik bir şekilde büyümesine sebep olacak. 1901'de girdiği Mühendishane-i Berri Hümayun'u, yani Topçu Okulu'nu 1 Eylül 1903'te Topçu Teğmeni olarak birincilikle bitirmiş. Başarı derecesi nedeniyle de kurmay sınıfına geçmeye hak kazanmıştır Teğmen İsmet. Harp Akademisi'ni de birincilikle bitirerek Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirilmiştir. 26 Eylül 1906'da Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Edirne'deki 2. Ordu'nun emrine verilmiş. Batarya komutanı olarak kıta stajı yaptığı Topçu Alayı'nda ve bu alayın bağlı bulunduğu tümende verdiği konferanslar, hazırladığı, yönettiği tatbikatlerle komutanlarının dikkatini çekmiştir. 1908'de Kolağası, yani kıdemli yüzbaşı olarak İsmet Bey 13 Nisan 1909'da 31 Mart olayını bastıran hareket ordusunun içerisinde yer alacaktır. Buradaki görevi sırasında ordunun politika dışında kalmasını savunacaktır. Aslında bu onun siyasi fikrin, ilerideki siyasi fikirleriyle ilgili de bir ipucu niteliğindedir. İsmet Bey, Rumeli'de yaptığı büyük manevrada zeka ve bilgisiyle zamanın Genelkurmay Başkanı Ahmet İzzet Paşa'nın dikkatini çekmiş. 1910'da Yemen ayaklanmasını bastırmak üzere görevlendirilince İsmet Paşa'yı da karargahına davet etmiştir, almıştır. Buradaki başarılı hizmetleri nedeniyle kendisine 4. rütbeden Mecidi Nişanı ve bir yıl kıdem verilmiş. 1912'de binbaşılığa yükseltilerek Yemen Mürettep Kuvvetleri Kurmay Başkanı olmuştur. İsmet Paşa'nın stratejik birliklerde komutanlık dönemi 4. Kolordu Komutanlığı ile başlayacak ve 1 Mayıs 1917'de 20. Kolordu Komutanlığı'na atanmasıyla da devam edecektir. Arabistan cephesindeki kolordusunda yine görevi olacak ve Pek çok Birinci Dünya Savaşı içerisindeki pek çok cephede görev aldığı sırada rahatsızlanarak tedavi için önce Halep'e, oradan da İstanbul'a gidecek. 24 Ekim 1918'de Harbiye Nezareti Müsteşarlığı görevine atanacaktır. Mütarekenin yapıldığı sırada İstanbul'da bulunduğu süreç Mustafa Kemal Paşa ile önce o Şişli'deki evde sık sık buluşup Kurtuluş Savaşı'nın tasarladıkları görüşmelere katılmasıyla devam edecek. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya geçmesinin ardından da yine sürekli olarak Anadolu'daki kuvvetlerle irtibatına devam edecektir. 8 Ocak 1920'de Ankara'ya davet edilir ve oradaki uzun görüşmeler, planlar sonucunda tekrar İstanbul'a dönüp Mebusan Meclisi'ne dahil olacak. Orada İngilizlerin İstanbul'u işgalinden sonra, Meclis Mebusan'ın kapatılmasından sonra 19 Mart 1920'de İstanbul'dan er kıyafetleriyle ayrılarak çok zahmetli bir yolculuğun ardından 9 Nisan 1920'de tekrar Ankara'ya gelecek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması hazırlıklarına başlayacaktır. Albay İsmet Bey 23 Nisan 1920'de önce Edirne Milletvekili, daha sonrasında 3 Mayıs 1920'de Genelkurmay Başkanı olarak görev yapacaktır. 10 Kasım 1920'de bu görevi saklı olmak kaydıyla, yani Genelkurmay Başkanlığı görevi saklı olmak kaydıyla Ordu Komutanı yetkisiyle Batı Cephesi Kuzey Kesimi Komutanlığı'na atanmış ve 4 Mayıs 1920'de de Garp Cephesi, yani Batı Cephesi Komutanı olacaktır. İnönü'de Milli Kuvvetlerin en güçlüsünün başında bulunan Ethem Bey, düzenli ordunun ve bu arada İsmet Bey'in emrine girmek istememesi üzerine bilindiği gibi kendine yöneltilen kuvvetler karşısında çekilerek kardeşleriyle birlikte Yunanlara katılmış. Batı cephesindeki bazı birliklerin Asi Ethem'e karşı yöneltilmesinden yararlanan Yunanlar 6 Ocak 1921'de İnönü mevziinde taarruza geçerek 1. İnönü Muharebesi'ni başlatmışlardır. 1. İnönü Muharebesi'nde cephe komutanının aldığı önlemler sayesinde başarıyla sonuçlanacaktır. Ve bu İsmet Paşa'nın aldığı galibiyet, bu başarı Albay İsmet'i 1 Mart 1921'de Büyük Millet Meclisi'nce generalliğe yükseltilmesiyle sonuçlanacaktır. Tabii bu yenilginin acısını çıkarmak isteyen Yunanların ikinci kez saldırısı üzerine 2. İnönü Savaşları yaşanacak ve İsmet Paşa 1 Nisan 1921'de Metristepe'den Ankara'ya çektiği telgrafta özet olarak püskürtülen Yunanlarla ilgili Düşman binlerce ölüsüyle doldurduğu muharebe meydanını muzaffer silahlarımıza terk etmiştir diye bir bilgi verecektir. Mustafa Kemal Paşa bu telgrafa Ankara'dan siz orada yalnız düşmanı değil Türk milletinin makus talihini de yendiniz şeklinde eşsiz kutlama mesajıyla cevap verecektir. O İnönü zaferleriyle milli hükümetin içte ve dışta saygınlığını, ordunun kendine olan güvenini arttırmıştır. Ve Yunanlılar Türk ordusuyla o diğer savaşlar sırasında da önce işte Kütahya-Eskişehir hattında, daha sonra Sakarya Muharebesi'nde, sonrasında Büyük Taarruz sırasında İsmet Paşa'nın yine pek çok cephe içerisinde görevle devam edecek ve Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki başarısı nedeniyle Büyük Millet Meclisi'nce yine takdirname alıp Altın Muharebe İmtiyaz Madalyası'yla ödüllendirilecektir. Büyük Taarruz'da Afyonkarahisar'ın güney cephesinde düşmanın bir kısım tahkimli mevziini ezip geçen bir hareketle başlayacak. Türk ordusu hakim bir odak noktası ve düşmanın o Türk ordusunun kutsal ocağının yok edildiği büyük bir zafer kutlanacaktır. Atatürk onun için İsmet Paşa'nın gerek Genelkurmay Başkanlığı'nda gerekse daha sonraki cephe komutanlığında gösterdiği varlık ve üstün çaba kendisine görev verişteki yanılmazlığımı edimli olarak ortaya koymuş bulunduğu için millet karşısında, ordu karşısında ve tarih karşısında içim adam akıllı rahattır diyecektir. İsmet Paşa sadece bu harekatın cephe komutanlığıyla kalmamış, diplomatik anlaşmalarda da yine ne kadar önemli bir komutan olduğunu gösterecektir. Mudanya Konferansı'nda Türk Heyeti Başkanı, Lozan Konferansı'nda Türk Başdelegesi olarak Türk bağımsızlık mücadelesinin siyasi yönden de güvence altına alınmasında ismini yine altın harflerle yazdıracaktır. 31 Ağustos 1922'de Korgeneral, 30 Ağustos 1926'da da Orgeneral olmuş ve 30 Haziran 1927'de askerlikten emekliye ayrılmıştır. <clears throat> Hükümet görevi ve iktidar yıllarına bakacak olursak Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'yı Lozan'da başlayacak barış görüşmelerine göndermeden önce Dışişleri Bakanlığı'na getirmiş. İsmet Paşa Lozan Konferansı'na bakan olarak katılmıştır. Savaş meydanlarındaki imtihanların çok daha büyüğünü Lozan'da verecektir. 500 yıllık bir imparatorluk tasfiye edilirken kapitülasyonlar, borçlar, savaş tazminatı, sınırların yeniden çizilmesi, bağımsız bir Türkiye'nin kurulması gibi pek çok konu varken bütün bu güç davalarda İsmet Paşa'nın sabrı, kıvrak zekasıyla ve Mustafa Kemal Paşa'nın da desteğiyle Lozan'da çok önemli bir barış antlaşması imza edilecek. Millet Meclisi'nin ikinci dönem çalışmalarında 11 Ağustos 1923'te başladığında yeni kurulan kabinede <clears throat> eski başvekil olan Rauf Orbay'ın Lozan Konferansı sırasında İsmet Paşa ile anlaşamadığı için istifa ettiğini, kurulan yeni kabineyi Fethi Okyar Bey'in oluşturduğunu ve İsmet Paşa'nın bu kabinede Dışişleri Bakanlığı olarak görev yaptığını biliyoruz. 23 Ağustos 1923'te Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanması ve sonrasında 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla yeni bir dönem başlayacak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanlığına ve kabineyi kurma görevini verdiği Malatya Milletvekili İsmet Paşa da ilk başbakanlık, başvekillik görevine başlayacak ilk dönem. Bu küçük bir ara haricinde, o yaşanan küçük bir 1925'te yaşanan küçük bir ara da haricinde 12 yıl süren bir Atatürk'ün başvekilliği süreci var ve bu dönem inkılapların birbiri ardına yapıldığı, Türk ekonomisinin temellerinin atıldığı, Cumhuriyet'in yerleştiği, dünya devletleriyle geniş bir ilişki içerisine girildiği bir dönem. Şeyh Said isyanı gibi, Dersim olayları gibi pek çok problemlerin yaşandığı süreç ve İsmet Paşa'nın genel olarak tavrına bakıldığında bütün problemleri o keskin <clears throat> devlet adamlığı zekasıyla, başarıyla sonuçlandırdığını görüyoruz. 29 buhranı Amerika'da patlayan ve 1930'da bütün dünyayı kasıp kavuran ekonomik buhranda Türk ekonomisini herhangi bir Batı ülkesine etkilediği boyutlarda sarsmadan ama siyasi ve ekonomik ilişkilerinin çoğunu bunalımın doğrudan etkisi altında bulunan ülkelerle kurmuş olan Türkiye dolaylı olarak belli darboğazlardan geçecek. Ancak bu süreçlerde de yine ekonomik manevralarda da Başvekil İsmet Paşa'nın ve kabinenin diğer üyelerinin de etkisiyle bütün bu sorunların atlatıldığını göreceğiz. 1930 sonrası devletin izlediği genel politika ve meselelerde dil ve tarih gibi kültür işleriyle uğraşılmaya başlıyor. Atatürk daha çok bunlarla uğraşmaya başlayacak. Falih Rıfkı Atay, Atatürk büyük hareketler adamıdır. Teferruat ile didişmekten hoşlanmazdı. Yeni bir devlet kuruluyordu. Bunun binbir meselesiyle uğraşacak bir ehil yardımcı lazımdı. İsmet İnönü yeni devletin kuruluşunda ve hükümet işlerinin yürütülmesinde belli başlı amil olmuştur diyecek. Atatürk'ün her fırsatta eğer Çankaya'da rahat edebiliyorsam İsmet'in sayesindedir dediğini ekleyecektir. İsmet Paşa yaşamı boyunca çok değerli silah arkadaşı Atatürk için ve Cumhurbaşkanı daima övgüyle yad etmiş.
Yolundan ayrılmamış, onun ilkelerinden asla vazgeçmemiştir, taviz vermemiştir. İsmet İnönü'nün başbakanlıktan ayrılmasına, Atatürk'ün tutumunu ve hükümetin tasarrufuna müdahale saymasına neden olacaktır. 1937 yılında başbakanlıktan ayrılacak. O başbakanlıktan ayrıldıktan sonra Atatürk'le arkadaşlıklarının sürdüğünü, hatta İnönü'ye stadyumda yapılan olağanüstü gösterilerde kendisine aktarıldığında, işte halkın İnönü'ye olan sevgisinin aktarılması sırasında pekala yapmışlar. Bunca sene başbakanlık yapmış bir adamı alkışlamaktan doğal ne olabilir? Bu millet büyük farz ettiklerine saygı göstermesini biliyor demektir şeklinde görüşlerini bildirecektir. Onun yerine başbakanlık görevine getirilen Celal Bayar da İsmet İnönü'nün lehine ve daima nazik bir mesafeyle o aradaki başbakanlık süreci, Cumhurbaşkanlığına geçişteki o 1,5-2 yıllık süreci muhafaza edecektir. Atatürk ve İnönü gerek saltanatın gerekse halifeliğin kaldırılışında sadece işbirliği değil kader birliği de yapmışlar. İsmet Paşa'nın Atatürk'ün ölümüne kadar gelen süreçte onunla olan o dostluğunu hem belli bir sınırlar içerisinde ama hem de kalpten aralarındaki yazışmalarda, mektuplaşmalarda da bunları görüyoruz, koruduğunu biliyoruz. Atatürk'ün ölümünden sonra tabii Atatürk, İsmet İnönü'nün iktidarında yeni bir süreç başlayacak. Cumhurbaşkanlığı süreci başlayacak. 11 Kasım'da toplanan, 11 Kasım 1938 tarihinde toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İnönü'yü Türkiye'nin, Türk Devleti'nin ikinci Cumhurbaşkanlığına seçilecek. İkinci Dünya Harbi'nin arifesinde bir süreç tabii ki bu dönemde. Cumhurbaşkanı ve Halk Partisi'nin genel başkanı olarak çok partili parlamenter sisteme dönme süreci de aslında tam da bu dönemde yoğrulacak. Nitekim tabii bu düşüncesini İstanbul Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada açıkladığını göreceğiz. Tabii bu süreç yine İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla önce bir kesintiye uğrayacak. 6 yıl süren süreç savaş sırasında İsmet İnönü dış politikada çok başarılı bir politikayla Türkiye'yi belli bir noktada, savaş sırasında belli bir noktada tutmayı başaracak. O Türkiye'yi tekrar bir savaşın içerisine sokmama, o ateşin içerisine atmama durumunda başarılı bir politika izleyecek. İnönü içinde bulunulan koşulları çok iyi değerlendirerek harbin ne olduğunu yakından bilen biri olarak Türkiye'yi harbe sokmamak için uğraştığını ve bu nedenle de hem kendini hem etrafındakileri gözü kapalı, sonunu göremedikleri bir maceraya atlamaktan uzak tutmaya çalışacak. Soğukkanlılık ve mantık İnönü'de hissiyet ve heyecanı her türlü her zaman üstün gelen bir tutum, tavır olacak. <clears throat> İnönü, tabii Türkiye'nin savaş sırasında, savaşla ilgili çok detaya girmek istemiyorum ama Türkiye'nin Balkan Paktı'nın üyesi olması ve bu pakt nedeniyle Yunanistan'a verdiği taahhütler savaşa katılmanın engellenmesi yönünde önemli bir etken. İnönü tarafsız olmasa da genel olarak bir harp dışı tutum sergileyerek o Atatürk'ün sağladığı ve çok kanlar pahasına elde edilen Türk bağımsızlığını korumak için 18 Haziran 1941'de Almanlarla bir saldırmazlık paktı imzalayarak İngilizlerin tepkisini, Amerika'nın tavrını üzerine çekmesine ve yardımlarını kesmesine rağmen savaş sırasındaki gösterdiği manevralarla bu süreçten, bu sıkıntılı süreçten kaçınmayı başaracak. İnönü Türkiye'nin o Sovyet Rusya'dan emin olmadığını bildirerek ordu için geniş ölçüde silah ve teçhizat isteyecek. Tahran Konferansı'nda 28 Kasım 1943 günü toplantısında Türkiye'nin durumunun görüşüldüğü ve İnönü'nün Kahire'ye davet edildiği bir süreç var. 1-6 Aralık 43'te cereyan eden Kahire Konferansı'nda İnönü eşit taraflar arasında yapılan serbest münakaşa yoluyla konuları müzakere etmek koşuluyla katılacaktır. Kahire'de birçok şeyler hallolacak ve masadan sorunlar halledilmiş olarak kalkacak ve o da Türkiye'nin harbe girmesi yönünde alınan karar. Şöyle çözümleniyor. Türkiye'den gerektiği kadar ham madde ve malzeme alınacak. Ancak Türkiye taarruza uğradığı takdirde harbe girecektir. 6 Haziran 1944'te müttefikler Batı Fransa'nın Normandiya sahillerinde yeni bir cephe açtıklarında Almanya gizli silahlarını harekete geçirerek pilotsuz uçaklarını o İngiltere akınları başladığında artık süre çok da geç oluyor aslında. Türkiye 13 Kasım 1945'te Boğazları müttefik gemilerine açmak kararını verecek. 23 Ocak 1945'te Almanya, Japonya harp ilan edilecekler. Bu harp sırasında <clears throat> İkinci Dünya Harbi'ne kadar o araları geçerek gitmek istiyorum. İkinci Dünya Harbi'nde hiçbir devlet başkanı aslında İnönü'nünki kadar problemlerle dolu ve zaman zaman içinden çıkılmaz görülen bunalımlarla karşı karşıya kalmıyor. Kalanlar da kendisinin, ülkesinin kaderini o sonu belirsiz akıntılara kaptıracaklar. Dünya Harbi bittiğinde İsmet İnönü'nün o sıkıntılı süreci rahatlıkla atlattığını ve Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'na katılmadan bu işten başarıyla çıkarabildiğini göreceğiz.
Buradan sonrası artık 1945 19 Mayıs'ta verdiği nutukta demokratik yapı ile ilgili yaptığı o vurguyu göreceğiz ve buradan sonra artık şunu söylüyor 19 Mayıs'ta verdiği nutukta: harp zamanlarının ihtiyatlı tedbirlere lüzum gösteren varlıkları kalktıkça memlekette siyaset ve fikir hayatında da demokrasi prensipleri daha geniş ölçüde hüküm sürecektir diyecek. Bu söz Türkiye'de çok partili parlamenter sistemin kurulması, demokratik bir yol açılmasının, demokratik bir yapı oluşturulmasının yolunu açacak. 1946 yılı başında Celal Bayar'ın genel başkanlığını yaptığı Demokrat Parti kurulacak ve aynı yıl içinde belediye ve milletvekili seçimlerinde çoğunluğunun Halk Partisi'nin kazandığı bir seçim yapılacak. Tabii buradan sonra İnönü'nün 12 Temmuz Beyannamesi adıyla bilinen bir genelge yayınlayarak iktidarla muhalefetin arasını bulmaya, işte bazı kanunların değiştirilerek yeni bir seçim kanunu çıkarılmasına ve Türkiye'nin 1950'deki o çok partili seçime gidip yönetimin değiştiği sürece gidilecek. 1960 yılına kadar İsmet İnönü'yü muhalefet lideri olarak göreceğiz. Böylece o iktidar yılı dönemi bitmiş olacak. İnönü'yü kısaca sözü toparlayacak olursam, yaşamı boyunca bir adeta bir devrin akışı İsmet İnönü'nün hayatı. Yakın tarihimizdeki harpler, ihtilaller, dış ülkelerle hesaplaşmalar, çeşitli ıslahat ve inkılap hareketleri, tek partili rejimden yeni bir düzene geçiş ve bu geçişin tüm sarsıntıları, bu olaylar hepsi İsmet İnönü'nün, İsmet Paşa'nın hayatının birer parçası. Asker olarak, hem asker hem diplomat olarak, sonrasında devlet adamı, siyasetçi olarak görüyoruz. Kah hükümet, kah devlet başkanı olmuş, ülkenin kaderini tayin eden kişi veya bu kişilerden biri olarak görüyoruz İsmet Paşa'yı. Onun bir asker, bir lider olarak prensibi şöyle tanımlıyor. Harpler ve mücadeleler önce komutanın, liderin kafasında kaybedilmemelidir. Yoksa muharebe meydanlarında, mücadele alanlarında her şey kaybedilebilir. Fakat eğer bir komutan veya lider mücadeleyi kendi kafasında kaybetmemişse muharebe kaybedilmiş değildir. İsmet İnönü bu prensibini tüm yaşamı boyunca uygulamış ve genellikle de her girdiği hususta, her ünvanında zaferi kazanan isim olmuştur. Son olarak bir <clears throat> torununun anlattığı bir Özlem Toker'in kızının yazdığı bir metinde geçiyordu. Sürekli şunu söylerdi diyor, abim Ömer'e yazdığı mektupta da geçerdi diyor. Önemli olan iktidarda kalmak değil, itibarda kalmaktır diyor İsmet Paşa. Ben bu iktidar döneminde, İsmet İnönü'nün iktidar dönemini bu sözleriyle bitirmek istiyorum. Hem iktidarda hem itibarda kalmayı bilmiş, önemli bir şan ve şerefli bir ömrünü yaşamayı bilmiş bir devlet adamı. Saygıyla, minnetle anıyorum ben de. Teşekkür ediyorum.
Değerli hocama teşekkür ediyoruz. Süreye de